Aa, Bordo İbrahim. Nad Plus. Nad Plus. Bu da Nad Plus'la ilgili bir yorum. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Nereye koymuşum yanlışlıkla? Nereye koymuşum bilemedim. N A D getir bakayım bir tane N A D. Nad Plus. Enerji kaynağı, yorgunluk, halsizliğe, yorgunluğa, enerji kaynağı, halsizliğe, yorgunluğa birebir. Bordo İbrahim. N A D. N A D nedir? Nikotin amit adenin dinükleotit. Bu bir enzim. Ne işe yarar bu enzim? İnsan hücresinin, kas hücresinde tabii daha çok. Her hücrede, kas hücrelerinde bin, diğer hücrelerde, sinir hücrelerinde vesaire vesaire daha az. Sağ ol, teşekkür ederim. Her hücrede, bazı hücrelerde, kas hücrelerinde aşırı enerji tüketildiği için binden fazla her hücrede N A D şey var, mitokondri. Mitokondri nedir? Jeneratör, enerji üretim merkezi. Mitokondrinin enerji üretiyor. Enerji üretebilmesi için neye ihtiyaç var? Besinler. Besinler ya glikoza çevrilir veya yağa çevrilir. Mitokondrileri yakarak enerjiye dönüşür. Burada kofaktör, değişimi dönüşümü sağlayan enzim, N A D olmadı mı? Jeneratör çalışmaz. Mitokondrin çalışmaz. Mitokondrini çalıştıran nedir? N A D. Reaksiyonları başlatan A D P'yi A T P'ye dönüştüren adenin difosfatı adenin trifosfata dönüştürür. Adenin. Evet. Ne diyor? Yorgunluk, halsizliğe birebir, N A D enerji kaynağı, alfa lipoik asit yağlanmayı önler. Enerji artırma özelliği var. Mükemmel bir ürün. Pro, probiyotik bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Faydalı bakterileri artırıyor. Bağırsakların dostudur. Ormus Gold beyindeki ağır metalleri temizliyor. Relax, zeki, çevik, dinç yapar. Algınız gelişir. Karar verme yeteneğiniz, güveninizi artırır. D N A'yı tamir eder. Ormus gemisi doğal bir antibiyotiktir. Grip, nezle gibi rahatsızlara birebir. Vücuttaki iltihapları söker atar maşallah. Birçok ürünümüzü kullanıyor.